Gördün mü bak değişiyorlar denk geldiğimiz.
Sadece yeri değişiyor.
Kız yeri değişiyor olur mu? Buradaki gidiyor, yenisi geliyor işte.
Kut, olur. Esas duruş. Sağ, sol, dön. Üzerine marş.
Evet, hani buradan geliyor.
Çok güzel.
Geç bu tarafa. Çok
Hanımefendi olanlara basmıyoruz.
Nöbete. Marş. Beş. Omza.
Beyefendi basamaklara inebilir miyiz?
Selam. Dur. Dikkat.
Merter Ertiç Var. Nöbetimi vukuatına teslim ediyorum komutanım.
İhsan Soğuksu Düzce. Nöbetimi vukuat olarak teslim alıyorum komutanım.
Nöbet Kutku Söyle. Nöbetimi vukuat olarak teslim ediyorum komutanım.
Mücahit Efecan Erzurum. Nöbetimi vukuat olarak teslim alıyorum komutanım.
Bek. Omza. Saf duruş. Sol soluna. Marş.
Bunlar giden de.
Hı hı, onlar gidiyor, bunlar geliyor.
Hazır. Sola. Dön. Bir adım ileri. Marş. Sola. Dön. Ve omza. İstikamet modeli. Oyun hazır. Marş.
Efendim.
Değerli ziyaretçiler, askerlerimiz nöbet yerine geçene kadar olduğumuz yerde bekleyelim lütfen.
Efendim oğlum. Tamam evet.
Bekliyoruz, evet bekliyoruz. Daha devam ediyor. Efendim olduğumuz yerde bekleyelim lütfen. İlerlemiyoruz.
Üç adım ileri. Marş.